Gözlerimi feda edebilirdim yollarına. Kör bir kuyu gibiydi sensizlik. Sonbaharın başlangıcıydı sanki. Ölüydü. Kahverengi ve döküntülüydü. Söylesene şimdi, hangi mısra anlatabilir tükenmişliğimi? Hangi şiir kaldırabilir artık yokluğunu? Gitmeli mi? Bitirmeli mi? Yakmalı mı yoksa yanmalı mı? Hangi rüzgarlar alıkoydu seni benden? Bilemiyorum. Kuru bir dal gibi kaldım ortada. Dokunmaya kıyamadığım saçlarını hangi eller sardı şimdi?